Arkadaşlar merhabalar. Koloni kontrolü yapacağız. Evet. <clears throat> Kolonimizi açıyoruz. Zayıflardan bir tanesi. Haydi bakalım. Görelim. Ne var ne çok. Şöyle 4 çerçevelik bir kolonimiz arkadaşlar. Hafifçe dumanı veriyorum. Yavru durumuna bakacağım. Bir de stok kontrolü yapacağım. Ana arısı var mı yok mu? Tabii ki onu da kontrolünü yapmamız gerekiyor. Evet. Gördüğünüz üzere şöyle yapalım. Bal kemeri harika ve altına da ne yapmış? Polen stoğunu yerleştirmiş. Arkası da komple arkadaşlar bal. Evet. Fazla şey yapmadan, rahatsızlık vermeden hızlı bir şekilde, biraz da yağmur çiliyor gibi sanki. Geç kaldık. Evet. Yavru düzenine bakalım. Evet, buralarda larvalar var. Daha kapanmamış. Kapanmış olan kapalı yavru gözlerini de görüyoruz bu çerçevede. Hemen ben günlük yumurtayı gördüm ve bu koloniyle işimiz artık bitti. Evet. Yorgun bir kraliçe. Bahara ana arısı değişecek arkadaşlar. Hemen kapatıp diğer kolonime geçmek istiyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde bakalım. Yavru durumu, stok durumu nasıl? Kontrolünü yapacağım. Evet. Çok güzel buralara günlük yumurtayı atmış arkadaşlar. Görülüyor mu?
Şöyle buralarda larvalar mevcut ve günlük yumurtada sol üst köşede gördüğünüz gibi nokta nokta belli oluyor. Evet, çok güzel. Şöyle arı ezilmelerine dikkat ederek kolonimin kapağını kapatıyorum. Evet, hızlı olmam lazım. Yağmur çilemeye başladı çünkü. Bir başka kolonimiz. Evet. Şöyle şunu yavaş bir şekilde bakıyorum. Evet. Haydi maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bal kemerimiz, polen stoğumuz ve altına da kapalı gözlü yavru alanımız gözüküyor. Üçü bir arada. Ve günlük yumurtamı gördüm. Kapatıyorum arkadaşlar. Yavaş bir şekilde çekelim bakalım. Evet. Bu da çok güzel. <clears throat> Haydi bir tane daha. Evet. Bu koloniye muhtemel yeni bir ana kabul ettirmişiz galiba. Maşallah maşallah maşallah. Ballar gözüküyor mu? Çok güzel sırlamış. Şöyle üstünde. Yanlarda sanki yer kalmadı da arkadaş bunun üstüne karakovan balı yapmış. Yağmur başladı. Evet.
Yağmurlu havada arı açılır mı? Açılmaz. Ama ne yapalım? Biz tatil günlerinde gelebildiğimiz için koloninin başına. Evet, sadece günlük yumurtayı görüp kapatacağım. Sadece günlük yumurta gerek yok. Günlük yumurtayı görmeye. Ana arımız. Burada mıyız? Evet. Evet. Kraliçe arımız. Evet. Hemen bir başka koloni. Evet arkadaşlar. Maşallah maşallah maşallah. Bu koloninin de balı harika. Şöyle gösterelim. Zaten bu çerçeveyi doldurmuşlar ki arkadaşlar hemen üst kısmına arılarımız gördüğünüz gibi bal stoklamışlar. Karakovan balı. Evet. Bu da arının sağlıklı olduğunun bir göstergesidir. Hemen açalım bir çerçeve. Şöyle açımı ayarladım. Yağmur da başladığı için. Evet, bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir de yavrusuna bakalım. Yavru durumu ne alemde? Ondan sonra bu koloniyi de kapatabiliriz. Evet, yavru durumu da güzel. Buram buram keçi boynuzu kokuyor. Zaten arının duruşundan da anasının kraliçesinin olduğu belli oluyor arkadaşlar. Sakinlik mi dersiniz? Çalışma düzeni. Kapağı kaldırınca hiç sizinle ilgilenmiyorlar. Yine kendi işlerine devam ediyorlar. Evet. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.